Henüz dünyaya gözlerinizi açmadan sizin için hazırlanmış bir düzenin içinde yaşamaya başladınız. Doğduğunuzda sahip olduğunuz beden kusursuz bir şekilde sizin için hazırlanmıştı. Örneğin çevrenizi net olarak görebilmeniz için mükemmel bir çift göz yaratıldı. Dışarıdaki havayla henüz karşılaşmış olmanıza rağmen periyodik olarak soluk almanızı sağlayacak solunum sisteminiz daha siz anne karnındayken oluştu. Besinlerin her türlüsünü sindirebilecek bir sindirim sistemine, size özel parmak izleriyle birlikte parmaklara ve ellere, gözlerinizi yabancı maddelerden koruyacak göz kapakları ve kirpiklere ve bunun gibi çok sayıda organ ve özelliğe sahip olarak dünyaya geldiniz. Bugüne kadar da her an bu kusursuz sistemin görevini eksiksizce sürdürmesiyle yaşadınız. Ve bu filmi izlemeye başladığınızdan beri de vücudunuzda bu mucizevi sistemler işlemeye devam ediyor. Kısacası bir yaşam süresince yirmi dört saat boyunca insan vücudunda yaşanan tüm gelişmeler an an Allah'ın dilemesiyle meydana gelir, onun koruması ve sonsuz merhametiyle kuşatılmıştır. Örneğin henüz anne karnındayken atmaya başlayan, dakikada ortalama yetmiş atışlık bir tempoyla yaşam boyunca hiç ara vermeden çalışan kalbimiz her saniye vücudumuzda işleyen bir mucizedir.
Bir yandan da hayatımızın her anında nefes alırız ki bu rakam günde yaklaşık yirmi bir bin altı yüz defayı bulur. Bu, bir insanın ömrü boyunca ortalama beş yüz doksan bir milyon üç yüz bin kere nefes alıp vermesi demektir. Vücut sistemimiz öyle bir biçimde ayarlanmıştır ki nefes alırken bu işi düşünmemize gerek kalmaz. Yürürken, koşarken, kitap okurken, hatta uyurken vücudumuz sürekli olarak ne kadar nefes almamız gerektiğini hesaplar ve ciğerlerimizi ona göre çalıştırır. Bu işlemi o kadar sık yaparız ki bunun sıradan bir işlem olduğunu düşünürüz. Oysa gerçekte nefes almakta, kalbin atması da, vücuttaki diğer organlarımızın çalışması da çok kompleks bir sistemin işlemesi sonucunda gerçekleşir. İnsan vücudundaki yüz trilyon hücre sanki birbirlerini tanıyormuşçasına hareket eder. Kendilerine verilmiş özel görevleri sonuna kadar hiçbir ihmal ve gevşeklik göstermeden yerine getirir. Bu işlemler her an biz farkında bile olmadan gerçekleşir. Hatta vücudumuzdaki bu hareket uyku esnasında dahi devam eder. Sürekli hareket halinde olan ve bir an dahi yaptığı görevi bırakmayan bu hayati sistemlerden biri de savunma sistemidir. Hemen derinin altında bulunan ve vücudu her türlü işgalciden gece gündüz durmaksızın koruyan bu sistem, tam teçhizatlı bir ordu gibi olanca gücüyle insan için çalışmaktadır. İnsanların birçoğu savunma sisteminin sağlıklı kalabilmek için ne derece büyük önem taşıdığının farkında bile değildir. Ancak Allah yarattığı bu mükemmel sistemle insanı dört bir yanını çevirmiş olan düşman ordusuna karşı her an korumaktadır. Bu sistemde meydana gelen en ufak bir bozulmaysa tedavisi oldukça zor olan ciddi hastalıklara neden olur.
Bugün birçok insan savunma sisteminde meydana gelen aksaklıklar nedeniyle oldukça zahmetli şartlarda yaşamlarını devam ettirmektedir. Allah bu tür aksaklıkları insanların kendilerine verilen nimetlerin şuuruna varıp şükretmeleri için ibret vesilesi olarak yaratmaktadır. İnsan bedeninde her an gerçekleşen tüm bu detaylar Allah'ın üstün yaratışının delillerindendir. Allah kullarını sevendir. Onlara acıyan, merhamet eden, şefkatini tecelli ettirendir. De ki, şüphesiz lütuf ve ihsan Allah'ın elindedir. Onu dilediğine verir. Allah rahmeti geniş olandır, bilendir. O, kime dilerse rahmetini tahsis eder. Allah, büyük lütuf ve ihsan sahibidir.